Kanka saçıma şekil vermek için bizim Almanya'dan Fatih abimiz var. Bana Devil Vortex yolluyor bir tane Devil Vortex. Doll Vortex. Bilir misin, Almanlar çok kullanıyormuş bu Doll Vortex'i. Spam markasından çıkıyormuş bunlar. Bu Doll Vortex saçıma sürdüğüm zaman tabi Fatih abim sağ olsun özellikle yapıyor bunları. Kilosu mesela 100 lirayla 200 lira arası. Doll Vortex. Bilir misin? Bazen Doll Wax geliyor ama onu çok kullanmıyorum. O biraz saçta iz bırakıyor. Ama Doll Vortex çok ayrı bir boyutta. Ya oğlum size makara yapılmıyor gerçekten. Onu bir dedim amına koymam. Kanki yapma bak yapma. No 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 please no. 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 Hey man no. No no. Hey. What are you doing? What is your name? What is your name man? No no. Please. Please no. Please. Hey, what is your name? What is your name? I'm name. Oh, önemli önemli ya. Ya önemli. <laughs> Sen ananı siktim şimdi. Hey! Hey man! Goodbye see you again. Kimse acımayacaksın oğlum bu demek. Adamı sikiverirler. Adama gerçekten şey ettim ya. Biraz şey ettim tamam. Ama kanka ben bak eğer ki vurmasaydım adam beni vuracaktı. Bak %100 vuracaktı beni. Ama adam bana acıdı. Gerçekten bana acıdı ama adam kötü bir oyuncuydu.
Rammus abi, Rammus abi.
Efendim canım. Efendim.
Neredesin abi?
Yanına amca aşağı amca. Gel yanıma.
Geldim abi, geldim mi?
Gel gel sana bir soru soracağım. Hamsin amına soktum çocuğu.
Tiger Bot jump atla sadece 5 kilo 20 TL kanks.
Abi bak şu an geldim, geldim mi?
<laughs> Şu an geldim geldim. <laughs> Sen ne kadar komiksin ya. Seni sikmeliyiz dur. Çok hoşuma gitti esprilerin. Seni kesinlikle sikmeliyiz değil mi?
Abi bir dakika, vurma 50 TL.
Oğlum.
Abi vurma 50 TL.
Ya oğlum amına koyayım senin oyuncak 50 TL paralarını ben ne yapayım lan?
Abi bak bir soru sorma.
50 TL oyuncak paralarını ben ne yapayım?
Abi.
Onu git babana ver.
Biliyor musun abi lollipop al.
Ulan zaten asgari ücrete çalışıyorum 50 TL.
Amına. 10 yaşına çocuksun yine gel farklı. Vay be! Bak bazıları bastı. Beni bak vallahi seversen. Bak ben de bağırırım. Anasını sikeyim ben de bağırırım.
Bey, İslam Bey sakin.
Ben deli miyim?
Lan sakin ol.
Çöllere düşeyim. Verirse verir, vermezse Leyla'yı da sikeyim.
Ne sikiyorsun amına? Merkez burcunu alma işlerinde bir şey sikiyor.
Ben o kadar yazdım kutlamadın abi.
Bana yar olmayan devri devranın izzet ikram.
Adamı görebilen var mı?
Selamun aleyküm. Kurtarmaya geldim abi, kurtarmaya geldim abi. Abi kurtarmaya geldim.
Ya orospu çocuğu ya.
Abi öldüm ya.
İyi yayınlar abi, ben siyah tişörtlü bandana takan bir orospu çocuğu arıyorum, bulursan söyle.
Tamam zaman haber ederiz. Sen bize şeyini bıraksana, telefon numaranı bırak. Düşünsenize ben bu çocuğun adresini biliyorum, tamam mı? Ne yapardınız mesela, sen bir yayıncısın. Bu adamın şeyini biliyorsun, adresini biliyorsun. Sana her gün 10 liralık maaş atıyor. Diyor ki siyah tişörtlü, siyah boks eldiveni takan, bandana takan, saçlar dik olan bir orospu çocuğu arıyorum. Ne yapardınız? Ziline basıp kaçardım. Bir şey yapmazdım. İşte bu kadar gevşeksin.
Honda'nın Sibop kapaklarını çaldım abi, helal et.
<laughs> Ya oğlum bu aralar hiç bakmıyoruz sibop kapaklarına ama çalınmış olabilir canım. Büyük ihtimal çalınmış, o yüzden siklemiyorum. Garanti çalmışlardan amına koydum bebeleri. Adamın mermisi.
Sıkma sıkma.
La oğlum niye uğraştırıyorsun beni ya?
Sıkma sıkma.
Ha niye uğraştırıyorsun beni, niye?
Abi sıkma.
<laughs> Ya senin ben. Oğlum ya beni tam ona koyayım, tamam mı? Ya sen gerizekalı bir şeysin ya.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Sizce bu çocuk banlansın mı banlanmasın mı? Banlansın diyenler bir hayır abi. Çocuk iyi bir çocuk. Biz çok güldürdü diyenler iki. İstesen banlatabilirim onu. Banlansın mı? Tamam, akşam banlandı kanks. O zaman da ben de gülerim sana. Nasıl ağzı güzel kokuyor bak. Nasıl ama? Ağız kokum inanılmaz derecede güzel. Kızlar ağzı kokmayan erkeklere bayılırmış. Kızlar hello. <laughs> Sanki biz erkeklere bayılıyoruz amına koyayım yazdı oraya. İşte aradım karı bu olabilir. Akşam bana Instagram'dan yaz. Sana çay ısmarlayayım. <laughs> Bu ne? Bak cızırtı dedim mi? Hafif bir titreşim bozukluğu var. Benim ses tellerinde bir anormallik var. Boğazım ağrımıyor. Hiçbir ağrı yok. Hiçbir şey yok. Acaba ses tellerim kalıcı olarak hasar mı gördü? Kızlar üzülmeyin, sakin olun. Ameliyata girebilirim size için. <laughs>
Tamam abi. Abi. Tamam.
Amına kodumun.
Sen de ya. Kaçak elektrik MC tuvalet terliği.
Kıçın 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 kıçın. Vurma.
Saat Efendim canım.
İslam abi, İslam abi. Alırım prensesler elimde özgürlük ve gölgeyi hakaret sanırdım.
Ya Mustafa ananı sikeyim sen, tamam mı? Amına kodum çocuğu. Piç.
Mustafa ananı sikeyim.
Sik. Seni sik. Yarraydın Musti. Banlandın amına kodum çocuğu. Ya adam ne yapıyor bu? Allah bana bir açıklasın bunu ya. Yayından gösterdim işte, ne yaparım sana?
İyi yayınlar abi, evde fazla eşya varsa alabilirim huzur İslam'da.
Aferin sana. Allah'ım ya sabır ya, adını soyadını yazmış oraya, bir de ghost diyor amına kodum çocuğu ya. <laughs> Ya bunlar baya komik ya. Bunlar çok komik ghostlar. Ya bak, insan dediğin bir insanı seviyorsa ona destek olmaya çalışın. Ama bizimkiler beni vurmak için götünü yırtıyor ya. Ya adam götünü yırtmaya bıraktı. Adam bağırıyor. Abi senin amına koyacağım diyor. <laughs> Abi. Bu yani. Bu ya asık kitle bu. İslam abi bu an bağırtam onu sinirlensin. Sonra İslam abim bir Muratır Moratır hastalığına bir kapısın, o zaman yayını kim yapacak? Tipini siktim ama herkes atladı ya. Baba tiplere bak, tiplere bak. Tiplere bak, bok atsam yapışmaz, bok atsam yapışmaz. Allah'ım bana güç.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Vurma diye bir şey var amına oğlum.
Alem dediğin.
Bak bana vurma. Ben çekil çekil. Yanıma çekil.
Vurma.
Sene Kasım 2001.
Bak ya. Küçük küçük küçük. Ya siktim gibi kal.
Sen beni bilemedin, amacına gelemedin, yamacına varamadın, her şeyi yaptın.
Vurma vurma. Aa, abi sen misin?
Mutlu aşkım.
Abi adamsın.
Canımı yaktı. Vurdum jileti, kanlar aktı. Kankam dedi ne yapıyorsun sen? Kanka dedim bana bir kere versen.
Amın oğlu buradayım, amın oğlu gel. Piç. Hepsi üstümde.
Allah'ım ya sabır ya. Lan oğlum bak sikerim ha. Bak sikerim. Harbi sikerim amına üst üste bu halini sikerim. Amına koduklarıma bak ya. Ha. Bak sinirleniyorum. Gerçekten sinirleniyorum. Amına kodumun oluyor ya. Ya oğlum bak çok saçma bak. Bence bazuka yerlere konmamalı. Bak çocuklara. Tipe bak amına kodumun Yunus Yunus. Yunus para oğlum seni sikeyim ya. Tamam sakinim. Biraz demin 2 dakika önce çok sinirliydim ama şu an sakinim. Ama benim bir suçum günahım var mı? Ya çoluk çocuk arıyor bazuka üstüme koşuyor. Bu çok yanlış bir uyarı. Kardeşlerim bazuka alıp üstüme koşmayınız. Gerçekten çok sinirli. Ve bu boğazlarıma zarar. Bak ilaç dayanmıyor. Ben boğazlarım cennet çok kötü oldu. Ağlayacaksan oynamayalım. Bak oğlum. Ben ağlamıyorum. Sadece <laughs> tam ağlıyorum. <laughs> Şimdi. Evet kardeşlerim. Ben Şarkı milletvekili İslam Ekçi. Beni destekleyin. En iyi bahçe yapacağım buraya. Fışkiyeli bahçe.
Kral bağış gelince çalan horon şarkısının adı ne sana zahmet iyi yayınlar.
Vur ellere ellere Murat. Vur ellere ellere. Buraya fişkiye bir tane de değil. 4-5 tane fişkiye kardeşlerim. Bir tane de değil. Bir sürü fişkiye. Ben milletvekili adayı İslam Ekçi. Oylarınızı bekliyorum. Ama sakin olun. Hepinize yetecek kadar fişkiye var. Şuraya bir bak yani. İstesem hepsini permaban atabilirim ha. Bak şuranı alay ban yese PUBG bitti. <laughs> Yani PUBG ayakta tutan çocuklar bunlar. Ama aralarında bir takım orospu çocuğu var.
Reis Counter'da senin skinlerini aldım, senin skinle oynamak çok güzel.
Maşallah güzel. Demek ki skinlerimle oynuyorsun. Çok harika. Hangi skinimle oynuyorsun en çok? Büyük skin mi? Kalın skin mi? Yoksa kavisli olan skin mi? Bunun belirli rotaları var yani. <laughs> Bunun var hani biri 10 dakika sonra hareketi geçiyor, biri 15 dakika sonra. Biri 20 dakika sonra hareketi geçiyor. Amına kodumun ara kavatlar. Ya oğlum bak. Geber lan. Aşık o.
Bana bir tane çelik çörek lazım dersen güzel.
Selamünaleyküm İslam.
Öyle kimsin?
İslam abi selamünaleyküm, yine benim.
Direkt yanıma gel. Direkt yanıma gel. Sen direkt yanıma gel. Sana iteme.
Abi vuruyorum.
Yok vurmam ben seni. Gel direkt yanıma gel. Sana item vereceğim gel. Çabuk çabuk.
Yemin et abi.
Lan gel lan gel.
Vallahi seni kovacağım abi.
Lan bir sürü adam var gel.
Geldim abi.
Gel.
Geldim abi, geldim. İçerideyim.
Çabuk çabuk.
Nereye geleyim?
İçerideyim gel ha burada item var gel ha buna. Gel gel.
Abi abi vallahi vurmayacağım. Yemin ederim abi.
İslam abi.
Abi ne yaptın ya? Hamsi abi seni.
Top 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 top. Top İslam, top İslam.
Hamsi hamsi.
Top İslam, top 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 İslam, top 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 İslam, top İslam.
Viski orta
Top İslam, top İslam, top İslam, top İslam, top
One
Ben bu saatte
top top top.
Top olur.
öldürürüm bakın abi.
Top İslam, top İslam.
Kapalı sikerim seni.
Top İslam, top.
Neye ben algın amına kodum alt tarafı öldün göt tanesi.
Top İslam. Top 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 top.
<laughs>
Küfür etmeyin.
Bağır bağır aferin sana.
Top.
Bağırınca kupa veriyorlar sana. Bağırınca size kupa veriyorlar bağırınca bağır. Ortada şu an bir kaos hakim olduğu için mikrofonlar geçici olarak blok edilmiştir. Şagan. Şagan. Ne yapayım ana bağırsın ne yapayım? Ne işte taş mı atıyor pencere? Ya abi ya. Amına kodum sala. Ne yapayım ana şimdi ya? Modem var burada. Amına koyayım. Ya oğlum amına kodumun malları aşağıdan bize bana bağırıyor camdan. Ya sikeceğim ebenizi amına kodumun malları. Lan siktirin lan. Aşağıdırı ben sikerim ha. Lan lan burada. Çocuk parkı mı lan bura? Pişt, silah. Amına koyayım malları ya. Siktir. Yarrak var eve de geliyoruz artık. Bok mu var amına koyayım yeryüzüne? Oğlum ileri teknoloji. Tamamen ileri teknoloji. Bak. İnternet açık mı? Siri yayını kapat.
Anlaşılan HomeKit aksesuarlarını ayarlamamışsın.
Aa ayarlar offline. Dur bekle bir saniye. Heh. Siri yayını kapat.
Anlaşılan HomeKit aksesuarlarını.
Kontaksiyon aksesuarlarını amına koyayım. Siri yayını kapat.
Anlaşılan HomeKit aksesuarlarını.
Geri zekalı Twitch'i kapat.
Bir uygulamayı çıkmaya zorlamak için ana ekran düğmesini çift tıkla. Ardından uygulamanın ön izlemesinde yukarı kaydırıp kapat.
Teşekkür ederim. Ben bunları bilmiyordum.
Tabii ki, ne demek?
Çok sağ ol.
Asıl ben teşekkür ederim.
Yayını kapat.
Bir uygulamayı çıkmaya zorlamak için
Twitch yayınını kapat.
kişilerin de Twitch Şahin ile eşleşen kimse yok.
<laughs> Kendini kapat.
İyi geceler İslam.
Siktir git.